İyi günler. Su Mekan'dan hazır giyim öğretmeni Gülsüm Neva Başpınar. Bugün sizlerle beraber kişiye özel hale getirebileceğimiz bir bez çanta çalışması yapacağız. Bez çanta yapımımız için bize gerekli olan malzemeler, biz bugün doğal kumaşları kullanacağız. Ön yüzümüz için Amerikan bezi, pamuklu bir kumaş. İç astarımız için de keten kullanacağız. Siz evinizde olan pamuklu kumaşları da kullanabilirsiniz. Ölçülerimiz şöyle. Ön yüzey için 82'ye 32 santim eninde bir parça kesiyoruz. Tek adet. İç astarımız için 94 santime 32 santim eninde bir parça kesiyoruz. Keten kumaşımız bu. 2 adet de kulp 10 santim eninde 70 santim boyunda bir parça kesiyoruz. Düz boy iplikleri boyuna olacak şekilde kesmeniz gerekiyor. Düz boy ipliğini düz bir şekilde kesmezseniz çantanız yanlara kayacaktır, düzgün bir şekilde durmayacaktır. Kumaşlarımızı belirttiğimiz ölçülere göre kestik gördüğünüz gibi ikiye katladık. Ortalama bu 47 santim boyunda ve 32 santim eninde bir iç astarımız var. Aynı şekilde ikiye katlanmış bir ön yüzeyimiz var. 2 adet kestiğimiz kulplarımız var. Kişiye özel hale getirmek için ben bugün üstüne akrilik boyalarla bir çizim çalışması yapacağım. Siz tabii başka şekillerde de süsleyebilirsiniz. Kenarları dikeceğimiz için üstte de bir drop'umuz geleceğinden dolayı yanlardan belirli bir santim almamız gerekiyor desenin görülebilmesi için. 8 santim yan taraftan işaretliyoruz. 8 santim de üst taraftan işaretliyoruz. Ortalama çalışmamız şu bölgede olması gerekiyor. Bugün ben sizlere kaktüs çizimi yapacağım. Siz tabii başka desenler, sevdiğiniz şeyleri çizebilirsiniz. Öncelikle belirlediğimiz alana kaktüsümüzü kara kalem olarak çizmeye başlıyoruz.
Boyama esnasında detaylara gireceğiz. Kara kalem çalışmasından sonra boyama aşamasına geçeceğiz. Boyalarımız tüm yüzeylerde kullanılabilen akrilik boyalar. Akrilik boyalarımızdan çok az miktarda paletimize alıyoruz. Çok büyük miktarlarda sıkmayın, gerekli olmayacak. Kaktüs çalışmamızda yeşil veya beyaz ve bakır rengini kullanacağım bugün. Su bazlı boyaları hafif nemlendirerek kullanırsanız daha rahat hareket edeceksiniz kumaş üstünde. Kaktüsün üstündeki yüz simgesinin gideceğinden endişelenmeyin. Onu ekstra olarak karikatür kalemiyle geçeceğiz üstünden. Boyamaya başlıyorum. Eğimli bir görüntü vermek için uçtan sivri olarak başlayıp aşağı doğru genişletiyoruz çizgimizi. Bu bir üç boyutluluk görüntüsü kazandıracak. Çok birbirine geçecek ya da taşacak diye korkmayın. Çünkü üstünden tekrar suya dayanıklı bir kalemle geçeceğiz. Suya dayanıklı bir kalemle yüz detaylarını giriyoruz.
Kaktüsümüze ufak dikenler ekliyoruz. Desenimizi kumaşımıza işledikten sonra 24 saat boyunca bekletmemiz gerekiyor. Boyanın kuruması gerekiyor. Peşinden bir gün arayla yine akrilik vernik uygulanması gerekiyor. Bu uygulamalar bittikten sonra dikim aşamasına geçiyoruz. Ön ve iç astarımızı ikiye katlayıp yanlarından iğneyle tutturuyoruz. 1 santimden işaretleyip başlangıç ve bitiş dikişlerini sağlamlaştırarak 1 santimden dikiyoruz. Köşelerimiz kalınlık yapmaması için dikişe gelmeyecek şekilde kesiyoruz. İç astarımızı birer santimden katlayarak ucunu temiz dikiş yapıyoruz. Diktiğimiz parçaları çeviriyoruz ön yüzlerini. Köşelerini makas yardımıyla çıkartabilirsiniz. Çantalarımızın tersleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyoruz. 4 santimden ütüleyip yüzeye katlanacak şekilde ütülüyoruz. Çantalarımızı birleştirmek için ön yüzey Amerikan bezinden 1 santim işaretleyip iğneleyerek düz makine dikişi yapıyoruz. Çantamızın dış ve iç yüzeyini 1 santimlik dikişle birleştirdikten sonra iç astarımızı ön yüze çeviriyoruz. Şimdi kulp çalışmasına geçiyoruz. Kulplarımızı 2 adet 10 santime 70 santim boyunda kesmiştik. Kulpumuzu açıp ikiye katlayıp ütülüyoruz. Kulpumuzu ikiye katlayıp ütüledikten sonra 1 santimden işaretliyoruz. İğneliyoruz. Eğer dikiş tecrübeniz yoksa lütfen geniş teyel alınız. 1 santimden çizdikten sonra düz dikiş makinesiyle dikiyoruz.
Tamam, bir sonraki işleme geçiyoruz. Onu saklayalım.
Saklayalım.
Düz dikiş makinesiyle başında ve sonunda sağlamlaştırma yaparak 1 santimden diktiğimiz kumaşımızı dikişimiz ortaya gelecek şekilde ayarlayıp ikiye açıp, kalınlık yapmaması için ikiye açıp tekrar ütülüyoruz. Dikişimizi açıp ütüledikten sonra ön yüzeyini çeviriyoruz. Kulpumuzu çevirip ütüledikten sonra kenarları 1,5-2 santimden katlıyoruz. Kulpumuz hazır. Astarlayıp hazır hale getirdiğimiz çantamızı yan dikişleri birbirine bakacak şekilde karşılıklı konumlandırın. İğne ile sabitleyin. Kulpumuzun yerini ayarlamak için kulpumuzun ilk tarafını astarın alt kısmına denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Dikilecek olan kulp kısmımızı onun yanına sabitliyoruz ve iğneliyoruz. Çantamızı ters çeviriyoruz. Çantamızı ters çevirdikten sonra karşısına denk gelecek şekilde yine astarımızın altına denk getirip iğneliyoruz. Ve kulplarımızı çantamıza sabitliyoruz düz dikişiyle. Çantamızın kulp dikişlerini yaptıktan sonra isterseniz iç astarın ön yüzeye arkaya dönmemesi için yan dikişten sabitleme dikişi yapabilirsiniz. Çantamıza ekstra ben kişiye özel hale getirmesi için sevdiğim bir sözü de işledim. Yine aynı şekilde deseni verniklediğiniz gibi bu yazının da verniklenmesi gerekiyor. Çantamız hazır. İbn-i Sina Kültür Sanat ve Sağlık Sezonunda Su Mekan El Sanatları Akademisi'nde sizlerle beraber bugün kişiye özel bez çanta çalışması yaptık. Bir dahaki çalışmamızda görüşmek dileğiyle.